Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Yeşil Tepeler bölüm iki bölüm on. <clears throat> Biliyorsunuz ki bölüm on bölüm onu <laughs> ne oynamıştım ama bölüm onda geçememiştim. O yüzden bölüm onu tekrar oynuyoruz. Of ya, şansıma düştüm ya. Ne kadar şanssızım ya. Bahtıma, bahtıma küstüm ya. Tüh. Gel. Hayır. Hayır. Arkadaşlar ben oynayamıyorum bu oyunu. Düşüyorum. Düşmem inşallah şimdi. Buraya geçmem bana çok <coughs> büyük bir onur duydu. Duyurdu. Gel. Oo. Ben deli miyim de? Gel. Bakalım bugün bölüm ona kadar gelebilecek miyim? Bitirebilecek miyim oyunu? Arkadaşlar.
Arkadaşlar muhtemelen kısa olacak video çünkü <coughs> on ikinci leveldeyim. On, öl, <coughs> ölene kadar oynayacağım yani. <coughs> Nereye kadar oynayabilirsem. <coughs> Eşek sıpası öldü. Bye. Arkadaşlar <clears throat> çok kolay geliyor bu bölümler bana bebek oyuncağı. Şu bu da, bu da o. <coughs> İşte işte <coughs> en sevmediğim bu en sevmediğim bölüm bu olabilir arkadaşlar. <laughs> En sevmediğim bölüm bu olabilir. Çünkü arkadaşlar ha, düşebiliyorum ben orada ama düşmedim bu sefer. İlk defa. Ya da sana bir kere vurdum. Öbür kalan canını bu taş öldürecek. <laughs> Bu kaya seni öldürecek. Aa, aa, öldü hemen. <coughs> Bu da kolay. Yuhu. Boss. <coughs> Bu boss herhalde yenerim. O kadar da noob değilim ya. Hemen öldürürüm ki ben bunu. Oha lan ne kadar da hızlıydım. Ne kadar da hızlı öldüm ya. Hayır. Tü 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 tü. Arkadaşlar tövbe yarabbim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın belki video gelebilir canım arkadaşlarım. Canım YouTube kanalım. Sevgili YouTube'um. YouTuber olmak çok güzel bir şey ya. YouTube arkadaşlar kesinlikle YouTuber olun. Kesinlikle. Para kazanıyorsunuz. Şaka yaptım arkadaş, ben daha para <laughs> arkadaşlar ben daha para kazanmıyorum da. Sadece YouTuber olmak güzel bir şey. En azından <laughs> seni tanıyorlar. En azından seni tanıyorlar. Video çekiyorsun. Çok abone oluyorsun. İlerledikçe çok para kazanıyorsun. Biliyorsunuz ki Enes Batur da bir zamanlar çok az aboneydi. Bir aboneydi. Ondan sonra bir anda hemen on beş milyon on beş milyon aboneye çıktı adam ya. Ha tamam, bu da kolay. Bye. Bu adam, ben niye bu boss'u hemen öldürüyorum? Hadi bye. Bak. Hemen yorumla öldün ya. Arkadaşlar bugün bugün beş bölüm oynadık. Arkadaşlar <laughs> biraz da oynasak mı ya? Oynamayayım. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hoşça kalın ve bay bay. Arkadaşlar belki birazdan ormanın derinlikleri videosu gelebilir. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Mutlu ve sağlıklı kalın.